Tekkal Akademi'ye hoş geldiniz. Öğrenmek için doğru yerdesiniz. Bugün ne yapacağız Azra? Konumuz ne?
Doğrusal denklemler.
Efendim?
Doğrusal denklemler.
Evet, doğrusal denklemler. Denklem ne demek Azra, biliyor musun?
Denklem bir ya da daha fazla bilinmeyenli işlem.
Evet. Şimdi bakalım doğrusal denklem nedir? Sen de bilmiyorsun. İlk defa sanırım öğrenmeye çalışacaksın. Öyle mi?
Evet.
Şimdi doğrusal denklem deyince bir bu konudan önce bir koordinat sistemi ile ilgili bir bilgi verilen dersimiz vardı biliyorsunuz. Koordinat sistemi neydi? X ve Y ekseni vardı. Yani işin içinde X ve Y'ler olacaktı. Şimdi doğrusal denklemde de aynı şey olacak. Mesela nedir demişiz? Örnek üzerinden açıklayalım Azra. üç x artı beş y artı bir eşittir sıfır veya y eşittir beş x eksi üç veya iki x artı y eşittir on dört veya x eşittir iki y eksi bir gibi denklem türlerine ne diyormuşuz Azra?
Doğrusal denklem.
Doğrusal. Neden doğrusal acaba? Bakın bu doğrusal denmesinin sebebi x ile y'nin doğru orantılı gitmesi. Doğru orantılı. Biri artarken diğeri de artacak. Biri azalırken ne olacak diğeri de?
Azalacak.
Azalacak. Doğru orantı. Adı oradan geliyor. Doğrusal. Peki buradaki x neyi gösterecek bize? X eksenindeki sayıyı. Y neyi gösterecek? O da y eksenindeki sayıyı gösterecek. Bakın. X'in ve y'nin yanına bazı katsayılar gelecek. Bazen negatif katsayılar gelebilir. Bazen pozitif katsayılar gelebilir. Bunlara, bu tür denklemlere ne diyormuşuz? Doğrusal denklemler diyormuşuz. X, x eksenini, Y de y eksenini gösteriyor. Evet. Şimdi doğrusal denklemle ilgili kısa bir bilgi verdik. Tabii ki ne yok? Her zamanki gibi ezber yok. Şimdi okuyoruz Azra. Y eşittir iki x eksi bir doğrusal denklemi. Doğrusal denklem mi? Evet. Değil mi?
Evet.
Cevap ver. Evet mi?
Evet.
E, sanki hiçbir şey duymuyorsun gibi Azra. Bana öyle geldi. Sanki Amerika'ya gitmiş, hiçbir şey bilmiyor, İngilizce de bilmiyor. Herkese böyle ağzını açıp bakan bir kişi gibi davranmıyoruz. Bakın ezber yok. Denklemimizde y var mı? Var. X var mı?
Var.
Var. Y ve X varsa ya da bunlardan herhangi biri varsa biz buna ne diyoruz Azra?
Doğrusal denklem.
Doğrusal denklem diyoruz. Doğrusal denklem. X, X eksenini temsil ediyor. Y, Y eksenini temsil ediyor. Tabii sen eksenler ne olduğunu bilmediğin için böyle kala kaldın, değil mi?
Evet.
Işık görmüş tavşan gibi öyle ışığa baka kaldın, kaçamıyorsun. Evet, şimdi bu doğrusal denklemde Azra Bir tablo oluşturalım. Tablo oluşturacağız. Tablo oluştururken kafamıza göre sayılar seçiyoruz. Canımız ne isterse onu seçeriz. X'e sıfır yazarsak önce, bak x yerine sıfır yazıyorum. X'e sıfır yazarsam y kaç olur? Evet Azra, x'e sıfır yazarsam burası kaç olur?
X'e sıfır yazarsak orası sıfır olur.
iki kere sıfır sıfır, sıfırdan bir çıktı.
sıfırdan bir çıktı eksi bir.
Eksi bir. Demek ki x yerine sıfır yazarsam y eksi bir oluyormuş. Peki x yerine iki yazalım. X yerine iki yazarsak ne olur Azra?
dört.
iki kere iki dört,
dörtten bir çıkarsa da üç.
üç. Çok güzel. Peki x yerine yedi yazarsam Azra, burasının sonucu ne olur? Tek tek söyle.
on dört.
iki kere yedi.
on dört.
Bak ta, ya bana tam sonucu söyle ya da iki kere yedi on dört, sonra şu olur de.
iki kere yedi on dört. on dörtten bir çıktı on üç.
on üç. Peki x yerine sekiz yazarsam
sekiz kere iki on altı. on altıdan bir çıktı on beş.
on beş. Yani x yerine sekiz yazarsam y on beş oldu. Bak birbirine bağlı. X'i kaç seçtim? sekiz. X'i sekiz seçince y on altı çıktı. Peki x'i on beş seçersem
on beş kere iki otuz. otuzdan bir çıkarsa yirmi dokuz kalır.
yirmi dokuz. Bakın gördüğünüz gibi x'i seçtiğim değerlere göre y farklı değerlere ulaştı. Buradaki x, x eksenini, bak x eksenini de Azra sen de burada gör ya da bilmeyenler için, ilk defa görenler için ya da unutanlar için hatırlatalım. Şöyle bir artı işareti gibi iki tane sayı doğrusu çiziyoruz. İşte bu yatay olan yatay, yani yatıyor, yatay, sırt üstü yatmış. Buna x ekseni diyoruz. Dikey olana da, yani ayakta duruyor, buna da y ekseni diyoruz. X eksenindeki sayı yatay olan da bir sayıdır. Yani şu x'in ortak noktası da kesiştiği yerde sıfırdır. Yani orijindir. Buradaki mesela şu x'in iki, y'nin üç olduğu yer neresidir? X iki, bir, iki, y'nin üç olduğu yerde bir, iki, üç. Şurası üç. İkisinin kesiştiği yer. Bak x iki, y üç. Demek ki burası x'in iki, y'nin üç olduğu noktaymış. Buradaki x bu ikiyi, y de buradaki üçü temsil ediyormuş. Evet, devam edelim ve bunun grafiğini çiziyoruz sonra. Şimdi devam ediyoruz biz tabloya Azra. Devam edelim. Y eşittir üç x artı bir. Bu da bir doğrusal denklem. X var, y var. X'in bir katsayısı var. üç ile çarpmış, bir eklemiş. X'in üç katının bir fazlası mı demek bu Azra?
Evet.
üç x artı bir, x'in üç katının bir fazlası. X'i üç ile çarpmış, bir eklemiş. Neyi bulmuş? Y'yi bulmuş. Demek ki y burada x'e bağlı. X'i ne seçersem y ona göre çıkıyor. Bu durumda y aynı zamanda bağımlı değişken oluyor. Şimdi x yerine sıfır seçersem
üç kere sıfır sıfır, sıfır ile biri toplarsak bir.
bir. X yerine iki seçersem
üç kere iki altı, altı bir daha yedi.
yedi. Çok güzel. X yerine başka bir sayı seçeyim. Hep böyle pozitif sayı seçmek zorunda değilim. Eksi beş seçersem
Eksi beş kere üç eksi on beş eder. Eksi on beşe de bir eklersek eksi on dört.
eksi on dört. Çok güzel. Devam edelim. X yerine dokuz seçersem
dokuz kere üç yirmi bir, yirmi bir, pardon yirmi yedi,
dokuz kere üç yirmi bir. İndirim geldi. Çarpım tablosuna indirim geldi. Evet. Büyük zamların arkasından ilk defa bir indirim.
yirmi yedi bir daha yirmi sekiz.
yirmi sekiz. Böyle hatalar sakın yapmayın. Sakın asla. X yerine on üç seçersem üç kere on üç
on üç kere üç otuz dokuz eder. otuz dokuz bir daha kırk.
kırk eder. Şimdi burada şöyle bir şey göstereceğim Azra. Şimdi bak şu ikisini seçiyorum. Şu ikisini. Yani x sıfır iken y bir, x iki iken y yedi. Burada bir şey göstermek istiyorum. Eğer bunu anlarsanız tablo verilmişse biz bunun denklemini bulabiliriz. Bakın x sıfırdan ikiye gelmiş. Ne olmuş?
iki artmış.
iki artmış bak, artı iki. Peki y birden yediye gelmiş. Kaç artmış?
altı,
altı artmış. Arttığı için artı diyorum bak. Azalsaydı eksi diyecektim. Arttığı için ne diyorum?
altı,
Artı altı diyorum. Bu da arttığı için buna da ne diyorum? Artı iki. Artış artı, azalış eksidir. Şimdi ben y'nin artış miktarını, y'nin değişimi diyeyim daha doğrusu. Çünkü zamanla bazen de azalabilir. Y'nin değişimini x'in değişimine bölersem seçtiğim iki nokta üzerinden bir şu ikisi bak sıfıra bir ile ikiye yedi. Bunlar iki seçtiğim nokta oluyor. Y'nin değişimi kaç? Artı altı. X'in değişimi kaç?
iki,
Artı iki. Artılarını yazayım. Zamanla azalma olacağı zaman eksi yazacağız. Onu unutmayacağız. E peki artı altıyı artı ikiye bölersem ne olur?
artı üç,
Artı üç. Yani üç. Bu üç neyi gösteriyor bana biliyor musun? Bu üç doğrusal denklemdeki üç x'teki üçü gösteriyor. Yani x'in katsayısı budur. X'in katsayısı neymiş? Bu şekilde belirlenirmiş.
üç,
Bak. Mesela şu ikisinden bakalım. Bir de şu iki noktayı seçeyim. Bak x ne olmuş? dokuzdan on üçe gelmiş. Ne kadar değişmiş?
dört,
dört değişmiş. Şununla yazalım. dört değişmiş ama ne olmuş? Azalmış mı artmış mı?
artmış,
Artmış. Artı dört. dokuzdan on üçe. Peki yirmi sekizden kırka y ne kadar artmış?
on iki,
on iki artmış. Artı on iki. Bak yine ne yapıyorum? Y'nin değişimi yani on ikiyi x'in değişimi yani artı dörde dörde bölüyorum. on ikiyi dörde böldüm. Kaç oldu?
üç,
Bak yine üç çıktı. Bu üç neyi gösteriyor bana?
X'ti.
X'in katsayısını gösteriyor. Yani üç x olacak denklemde. Bak üç, üç x, üç, üç x. Herhangi iki tanesinde aynısını buluyoruz. Bak mesela şunu bakalım. En baştaki sıfıra bir ve en sondaki on üçe kırka bakalım bak. sıfırdan on üçe kaç artmış?
on üç artmış.
on üç artmış. X on üç arttı bak. X artı on üç. on üç arttı. Y'ye bakıyorum birden kırka gelmiş. Kaç arttı?
otuz dokuz.
Ya otuz dokuz arttı. Artı dokuz, dokuz. Y'nin değişimini X'in değişimine yani otuz dokuzu on üçe bölüyorum. Kaç oluyor yine?
üç.
üç. Yani X'in katsayısıymış üç. Bak he, hepsinde de aynı şekilde çıkıyor. Niye? Çünkü bu bir doğrusal denklem. Birinde üç çıksa, diğerinde beş çıksa bu bir doğrusal denklem olmaz. Doğrusal denklemde hep aynı katsayıya ulaşırız. üç, üç, üç. Peki üç x yazdıktan sonra yani x'in katsayısını bulduktan sonra üç x'in yanına artı bir geldiğini nasıl anlıyoruz? Şöyle anlıyoruz. on üç yazmış ve kırk çıkmış. E, üç x olsa üç kere on üç otuz dokuz olur. Ne yapmam lazım o zaman? otuz dokuzun kırk olması gerekiyor.
biri arttırdık.
E, kırk olması için ne yapmam lazım? Demek ki yanına bir de artı bir eklemem gerekiyormuş. Artı bir olduğunu da buradan anlıyorum. Herhangi bir sayıda şurada da olabilir. Bak dokuz kere üç yirmi yedi ama bu yirmi sekiz. Demek ki bir eklemem gerekiyor. on üç kere üç otuz dokuz ama bu kırk. Demek ki bir eklemem gerekiyor. Demek ki üç x artı bir buldum. Bu da eşittir y olacak. Bak denklemi kendi kendime sadece şu sayılara bakarak bulabilirim. Bak devam edelim. Burada da tabloyu vermiş sadece. X ile Y arasında doğrusal ilişki var mı? Varsa denklem. Şimdi doğrusal ilişki var mı onu anlayalım bak. Mesela şu x'ini seçelim. X nasıl değişmiş? altıdan yirmiye. Ne olmuş?
on dört artmış.
on dört artmış. Bak yazıyorum üzerine. Artı on dört. on altıdan elli sekize gelmiş Y'de. on altıdan elli sekize ne kadar artmış?
kırk iki.
kırk iki. Yani artmış kırk iki artı kırk iki. Y'nin değişimini X'in değişimine bölüyorum. Şöyle şuraya tekrar yazayım. Bakın Y'nin değişimi bölü X'in değişimi diyorum. Ne oluyor? Y'nin değişimi X'in değişimine bölersem yani kırk ikiyi on dörde bölersem üç çıkar.
on dörde böleceğiz.
Aa, burada da üç x olabilir o zaman. Ama bunu ispatlamak için birkaç tane daha deneme yapmam lazım. Şu x'ine bakıyorum şimdi de. Bak x üç iken altı olmuş. Ne olmuş? üç artmış.
üç artmış.
Y yedi iken on altı olmuş. Kaç artmış?
dokuz artmış.
dokuz artmış. Aa, Y'nin artışı dokuz. X'in artışı üç. dokuzu üçe bölüyorum. Yine üç. Bak aynısı. Bir de şu x'ine bakalım.
Bak bir iken üç olmuş. Kaç artmış?
iki,
iki. bir iken yedi olmuş. Kaç artmış?
altı,
altı. E altıyı ikiye bölüyorum.
üç,
Gene üç. Artık bunun bir doğrusal denklem olduğunu anlıyorum. Neden? Çünkü hep aynı kurala ulaşıyorum. üç, üç, üç. O zaman x'in katsayısı üç x üç olacak. Peki üç x'in yanına bir şey gelecek mi acaba? Hemen deniyorum. Kolay olanını deniyorum. Mesela şu üç ile yediyi deneyeyim. Bak x yerine üç yazarsam yedi bulmam lazım. Şimdi x yerine üç yazıyorum. üç kere üç dokuz ama bu yedi.
dokuz, yani eksik.
Evet, iki çıkarmam gerekiyor. Demek ki bu doğrunun denklemi y eşittir üç x eksi ikiymiş. Deniyorum, acaba diğerleri için de doğru mu? yirmi yazarsam üç kere yirmi
üç kere yirmi altmış, elli sekiz,
iki çıktı. elli sekiz, bak doğru. Devam ediyorum. altıyı deniyorum acaba emin olmak için. üç kere altı on sekiz, iki çıktı.
on sekiz, on altı,
on altı. Aa doğru. Demek ki doğrusal denklemi doğruymuş. Daha da emin olmak istersen bütün noktaları tek tek denerim ama gerek yok. Böylece ne yaptım? Bakın tablo olarak verilen bir doğrusal ilişkinin doğrusal denklem olduğunu ve denklemini bulmuş oldum. Bir tane daha yapalım. Bunda biraz daha hızlı davranalım. Bak şu x'ini seçtim. yediden on bire kaç artmış?
dört artmış.
dört artı dört. Her zaman artmaz ama bak bunu unutma. Bazen azalabilir. Burada hep artışlar denk geldi. yirmi dokuzdan kırk beşe kaç artmış gözüküyor?
yirmi dokuzdan kırk beşe,
otuzdan kırk beşe olsa kaç artar?
otuzdan kırk beş olsa on beş artmış olur.
E bir de yirmi dokuzdan bir eksi on altı.
on altı.
Demek ki on altı artmış. Aa, on altı arttı, dört arttı. Y'nin artışını x'in artışına bölüyorum.
Yani dört.
on altı bölü dört. dört. dört x olabilir. Ama denemek lazım. Bir tane daha deneyelim. Şu x'ini deneyelim bak. Eksi birden beşe kaç artmış? altı.
altı.
Bak artı altı. Peki eksi üçten yirmi bire kaç artmış?
yirmi dört artmış.
yirmi dört. E, y'nin değişimi yirmi dört bölü x'in değişimi altı.
Yine dört.
yirmi dört bölü altı yine dört. O zaman x'in katsayısı dört x olacak. Bu x dört bana x'in katsayısını veriyor. Şimdi yanına bir şey gelecek mi acaba? Şuradan belirleyelim onu da. dört yazıyorum x yerine. dört kere dört on altı ama bu kaç?
on altı.
on yedi.
Yani artı bir.
Evet, artı bir. Demek ki y eşittir dört x artı birmiş.
dört x artı bir.
Deneyelim. beş yazınca yirmi bir çıkacak mı? dört kere beş yirmi.
yirmi.
Bir daha.
yirmi bir.
Evet bak yirmi bir doğru. Demek ki bu doğrusal ilişkili x ve y'nin denklemi dört x artı birmiş. Peki bunu koordinat sisteminde göstermek istersek nasıl gösterebiliriz? Hemen şöyle yapacağız. Bak iki tanesini seçelim. Şura x, şura y idi biliyorsun. Yatay olan x, dikey olan y. Biz buna koordinat sistemi diyoruz. Mesela beşe yirmi bir, x beş olacak. beş şura olsun mesela yaklaşık olarak, çok tek tek işaretlemeyelim. Bura beş olsun. yirmi bir biraz daha yukarıda olur bu beşteki mesafeye oranla. Şurada olsun hadi o da.
Bu da y ekseni çünkü bak y. Bu x, bu y.
Evet.
İkisinin kesiştiği nokta, ikisini böyle satranç tahtasındaki karelerin birleşme yeri gibi işaretliyoruz. Bak beşe yirmi bir. Bir de neyi işaretleyelim?
Eksi bir, eksi üç.
Eksi bire eksi üç. Bak x'in eksi bir olduğu yer şurası sıfır, orijinde şu taraftır. Eksi bir şura olsun. Eksi üç de y'nin eksi üç olduğu yer, o da alt taraf. Eksi üç. İkisinin kesiştiği yerde şura. Bu ikisini birleştirdiğim zaman böyle iki ucuna da ok işareti koyuyorum. Doğrular dümdüz ve sonsuza gider. Ne yaptık? Bu da grafiğimiz oluyor. İki nokta grafiği çizmek için nedir? Yeterlidir.
Peki grafik çizip bize bunun denklemini sorabilir mi?
Tabii sorabilir bak. Grafiğe bakıyorsun, diyorsun ki ha, x beş iken y yirmi bir olmuş. Hemen beşe yirmi bir diyorsun. X, Y. Sonra şuraya bakıyorsun. X eksi bir iken şu x çünkü şurası.
Evet.
Y kaç olmuş?
Eksi üç.
Eksi üç. Demek ki x eksi bir iken y eksi üç olmuş. Sonra hemen şu x'ine bakıyorsun bak beşten eksi bire geldi. Ne oldu? altı azaldı. yirmi birden eksi üçe geldi. Ne oldu? yirmi dört azaldı.
dört azaldı.
Bak eksi yirmi dört. Y'nin değişimi eksi yirmi dört. X'in değişimi eksi altı. Eksi yirmi dördü eksi altıya bölüyorum. Aa yine dört.
dört.
Bak dört x'i yine buldum. Gördün mü?
Evet.
Yanına artı bir geldiğinde nasıl anlayacağım? beş yazınca yirmi bir çıkması lazım. dört x olacaktı. dört kere beş yirmi ama yirmi bir olması lazım. Demek ki yanına bir ne gelecek? Artı bir gelecek.
Artı bir.
Böylece denklemi bulmuş oluyoruz. Evet. Bu da bir basit problem sorumuz. Bakıyoruz. Yakıt miktarı. Grafik neymiş? Bir aracın yolculuğunda geçen süreyle yakıt miktarını veriyormuş. Bak geçen zaman yatay eksen yani x. Yakıt miktarı dikey eksen yani y. Yakıt miktarı litre. Geçen zaman dakika. Şimdi grafiğe bakıyoruz. Şu kesiştikleri yer neydi Azra?
Sıfır.
Sıfır. Çok güzel. altmış litre yakıt varmış arabada. Bak altmıştan başlamış. Araba gittikçe ne yapar? Yakıtını tüketir değil mi?
Evet.
Gidiyor gidiyor, yol devam ediyor. Doğrusal grafik aynı zamanda bu aracın sabit hızla gittiğini gösterir. Sabit hız. Eğer araç sabit hızla gitmezse doğrusal bir denklem olmaz. Bunu unutmayalım. Araç mutlaka sabit hızla gitmeli. Şimdi aracın sabit hızla gittiğini doğrusal denklemden, grafikten anlıyoruz. Bakın doğrusal denklem adı üstünde. Dümdüz gider. Hiçbir yere sapmaz. Yani şöyle giderken şu tarafa gidip şu tarafa gitme gibi zikzaklar çizmez. Dümdüz gider. Dosdoğru. Yukarıdaki grafiğe göre aracın deposundaki yakıt kaç dakikada biter? Şimdi çok basit.
Sıfırıncı dakikadan yirmi beşinci dakikaya gelmiş. Kaç dakika geçmiş?
yirmi beş,
yirmi beş dakika geçmiş. Peki yirmi beşin hizasında hangi yakıt deposunda hangi sayı denk gelmiş?
elli,
elli. Kaçtan elliye düşmüş? E, altmıştan elliye düşünce kaç litre tüketmiş olur?
altmıştan, on,
E, on litre tüketti. Demek ki yirmi beş dakikada on litre tüketiyormuş. Peki bu aracın deposundaki benzin kaç litreden başladı?
altmış,
altmış. O zaman her on, her yirmi beş dakikada on litre tüketirse altmış litrenin içinde kaç tane on dakika var?
altmışı ona bölersek altı.
E, evet, kaç litre var? altmış.
altı litre.
Evet, altı defa var. altı defa. Her de, her on litrede yirmi beş defa yirmi beş litre tüketiyorsa o zaman altı defada altı kere yirmi beş yüz elli dakikada ne olur? Biter. Bak bunu istersen grafik değil tabloyla gösterelim bak. yirmi beş dakikada kaç litre tüketti? on. Bir yirmi beş dakika daha geçti. elli dakikada kaç litre tüketti? yirmi. Her yirmi beş dakikada on litre tüketiyor. Nereden anladım? Şuradan anladım. sıfırdan yirmi beşe yirmi beş dakika geçti. altmıştan elliye indi. Bak yirmi beşin hizasında elli var. E yirmi beş dakikada on litre, elli dakikada yirmi, bir yirmi beş dakika, dakika daha geçti. yetmiş beş dakikada otuz. Her yirmi beş dakikada bir on tüketiyor. yüzüncü dakikaya geldi. kırk litre tüketti. yüz yirmi beşinci dakikaya geldi.
elli litre.
elli oldu. yüz ellinci dakikaya geldi. altmış litre oldu.
altmış.
Zaten altmış litre vardı depoda. Bak altmış litreyi de tüketince ne olur?
Bitmiş oldu benzin.
Biter. altmış dakikada bitmiş olur. Pardon, yüz elli dakikada bitmiş olur. altmış litre. Evet, grafiği de böyle okuyoruz. sıfırdan yirmi beşe gelmiş yirmi beş dakika, altmıştan elliye inmiş on litre. Bu şekilde doğrusal ilişkiyi anlıyoruz. Şimdi son uyarılarımızı verelim Azra ve bizi dinleyen arkadaşların da bu uyarılara dikkat etsin. Birinci uyarımız şudur bakın. Doğrusal denklemlerde x veya y olur. X veya y olur ne demek? X ve Y ikisi birden de olabilir. Sadece X de olabilir. Sadece Y de olabilir. Mesela denklemde sadece X olabilir. Mesela dört x eşittir üç. Böyle bir denklem olabilir. Bu da doğrusal. Sadece Y de olabilir. iki y eşittir eksi dokuz gibi. Hem X hem Y de olabilir. iki x eksi y eşittir beş mesela gibi. X veya Y olacak. X neyi gösterecek Azra?
X, Y, X ekseni.
X eksenini, Y neyi gösterecek?
Y ekseni.
Y eksenini gösterecek. Hep seni gösteriyor yani. Evet. Doğrusal denklemler neye benzer? Örüntüye benzer. Yani ritmik gider. Ritmik. Üçer üçer, onar onar, eksi onar onar gibi.
X veya Y'nin karesi küpü olmaz. Dördüncü kuvveti, beşinci kuvveti, altıncı kuvveti olmaz. Sadece X, sadece Y olur. Bak üzerinde kare falan gelmeyecek. Bunlar olmayacak. Bunlar olursa doğrusal olmaz. Bunu da unutmuyoruz. Son olarak da grafikleri adı üstünde dosdoğru olur. Asla sapma olmaz. Mesela şöyle bir grafik doğru grafiği değildir. Şöyle bir çember yayı gibi grafik doğru grafiği değildir. Bunlara dikkat ediyoruz. Evet, bugünkü dersimizi burada sona erdirelim. Çok uzattık. Azra ile beraber dersimizi burada bitiriyoruz. Mutlaka tekrar ediyoruz ve soruları çözmeye çalışıyoruz. Umarım faydalı bir ders olmuştur. Unutmayın, Tekkal Akademi ne yapar?
Öğretir.
Öğretir. Yeter ki çalışın. Evet, yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.